Evet sevgili izleyenler, Samsun Tarım Fuarı'nda yine katılımcı firmalardan birindeyiz. Yanımızda yine genç bir yatırımcı arkadaşımız var. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Tarım Türk'ün bana vermiş olduğu bu tanıtım için öncelikle makinalarımızı görselliğini sunduğu için tekrar teşekkür ediyorum. Ve Samsunlu üreticilerimize ilgilerinden, alakalarından ve göstermiş oldukları tebessümden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu makinamız geçen sene gene bu fuardaydık Vural Bey. Tekrar beraberdik hatta. Bu sefer makine ekipmanımızı biraz daha geliştirdik. Bizdeki mantık şu: üreticimiz kendi imkanlarıyla, kendi ekipmanlarıyla tamamen son kullanıcıya ulaştırmak. Biz bunu ulaştırdığımız müddetçe üreticimizin para kazanması ve diyoruz ki kendimize güvenimiz geliyor. Niye? Çünkü üreticimizi son kullanıcıya ulaştırarak kendi mahsulünü kendi işliyor. Tamamen sıfır atık, kırığını kendi alması, orta eleküsünü kendi cebine koyması bize ayrı bir mutluluk veriyor. Ve en güzel şekilde makinalarımızı geliştirerek daha iyi hitap etmeye çalışıyoruz. Her sene kendimizi de geliştiriyoruz. Üreticimiz de kendimizi geliştirdiğimiz müddetçe işini daha kolay bir şekilde gerçekleştiriyor. İnşallah daha iyi bir şekilde hizmet vermeye çalışacağım. Bu sene mesela en çok makinalarımızda pirincimizde yağlama olayını anlattı herkes. Pirincimize artık yağlama sistemini getirdik. Yağlanabiliyor. Pirincimiz artık büyük eleklerden geçebiliyor. Yani büyük bir fabrikayı küçük minyatür bir fabrika haline getirdik biz. Artı helezonlarda ekipmanımızı geliştiriyoruz.
Evet, helezonlar.
Seyyar matkap helezonlar dediğimiz helezonlarımız da artık gündemimize girdi. Daha büyük elekler getirdik ki hata olmasın. Hata ne kadar az olursa maliyeti o kadar düşer, o kadar çok kar eder. Bu da yağlama sistemimiz. Pirincini yağlayıp paketleyebilme imkanı sunuyoruz. Geçen sene aynı şekilde 125 bin liraya sattığımız fiyatımız Samsun TÜYAP Fuarı'nın bize vermiş olduğu kolaylıkla gene aynı fiyatlarda 125 bin TL üzerine satışımı gerçekleştiriyorum. Bakıyorum bir telefon parası değil. Üreticimiz bundan işini kolaylaştırıyor. Gene geçen seneki fiyatlarım devam ediyorum. Bu sene de böyle gittik. 125 bin lira, saatte 600 kilo yapanı 200 bin lira, saatte 1 ton yapanı 490 bin lira gibi rakamlarla şu anda işimizi yürütüyoruz. MT Tarım Aletleri diye Instagram'da bizi takip edebilirler. Ürün çeşitliliğimizi orada görebilirler. 532 501 88 04 numarasından da rahatlıkla ben direkt ithalatçıyım, bana ulaşabilirler. Her konuda yardımcı olmaya çalışırım.
Son olarak bir mesajınız var mı?
Samsunlu üreticilerimize en kolay şekilde nasıl para kazanacaklarına burada gelsinler, yardımcı olalım. O şekilde dile getireyim.
Efendim çok teşekkür ederim. İyi fuar.
Teşekkür ediyorum. İlgi alaka için çok sağ olun.